Günaydın ikinci sayfadan sevgili izleyiciler. Yine çarpıcı, renkli konular ve onların perde arkası merak ettiğiniz taraflar bu masada olacak.
Biz de bugün çok renkliyiz. Hatta partnerime dedim ki Mügeciğim ceketli mi ceketsiz mi dedim.
Evet. Ben biraz gri.
Hangisi daha iyi dedim.
İki türlü de, iki türlü de güzel.
Seyircimize de soralım. Ya benim içime çok sinirli. Acaba şöyle mi kalsa yoksa ceket üstümde mi kalsa bilemedim.
Yok. Ya çıkaracağım ya da giyeceğim.
Ne diyorsun?
İkisi de güzel.
Şu an ceketli mi peki?
Bence programın yarısına kadar ceketli gel.
Sonra ısınmaya başlıyoruz haberlerle beraber.
Yarısından sonra çünkü sıcak basacak ya. O zaman çıkarırsın.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Konuğumuz da efendim çok renkliyim geldi diyeceğiz. Yok bugün leopar. Değil mi?
Evet.
Tarzı leopar.
Gerçi son zamanlarda leopar desenleri erkekler giyiyor ama tekrar e, bir güzel hanımefendi almış o güzel deseni üstüne. İletişimci yazar Yelda Kırçuval. Yelda'yı çarpıcı yorumları nedeniyle çok seviyoruz.
Gel Yelda'cığım gel.
Yelda'cığım gel, yarıda kaldı. <laughs> Yelda.
Yelda hemen otur, hemen otur.
Günaydın. Evet.
Günaydın.
Muah, öptük seni.
Günaydın.
Şimdi tutar bu maya tutar diyor Kenan Doğulu. Peki bununla, onların mayası tutar mı? Fotoğraf kareleri gelsin ekrana. Mehmet Ali Erbil kendisinden kırk yaş küçük Gülseren Ceylan'la beraber Gülseren'in yirmi altıncı yaş gününde de evlenme teklifi etti.
Evet, evet.
Kızımız da kabul etti. Hatta yüzüğünü de şöyle kameralara gösterdi. Çift arasında ilk kriz geçtiğimiz pazar günü yaşandı.
Hı hı.
Ve iddiaya göre krizin nedeni de şu. Gülseren Mehmet Ali Erbil'den ev istedi. Mehmet Ali Erbil hayır deyince evdeki eşyalarını topladı. Sosyal medya hesabındaki bütün Mehmet Ali Erbil'e ait olan fotoğrafların hepsini sildi ve sevgilisini terk etti. İddia bu yönde.
Yani ama o fotoğraflar silindi değil mi realde?
Hep sayfasını askıya bile aldı, öyle söyleyelim
Silindi.
Evet, silindi.
sana. O kadar sinirlendi.
Tutmuş mu o zaman? Ya tut, aynen tutmuş mu?
Nasıl tutmuş mu?
Şarkıyla girdik ya güzel.
Ha maya, maya tutmuş mu
Ha.
Tuttu mu?
sana soracağız işte.
Ha.
Evet.
Maya tutuyor mu, ne diyorsun? kırk yaş.
Ya şimdi şöyle bir şey var Müge Gülşen. Gerçekçi olalım, ayağımız yere bassın ki sizin yorumlarınız da her zaman bu yönde.
Hı hı.
Mümkün mü? Mümkün değil. Bir kere ne kadının ne de erkeğin doğasına aykırı bir durum. Ama evet kırk yaş.
kırk yaş mı?
Şöyle bir şey var. Anahtarım çarptı. Ee, karşılıklı bir alış ve veriş var. Biri alıyor, biri veriyor. Yani bir aslında ticaret var işin içinde. Ne olur yani böyle çok sert gibi gelmesin bu yorumum. Eminim ki psikolojik olarak, bedenen, beden sağlığı olarak da konusunda uzman arkadaşlarımız, dostlarımız, işinin ehli insanlar da bu yorumu eminim ki bu şekilde yaparlar.
Gülseren ne alıyor?
E, Gülseren para alıyor, e, kari-, orada bir kariyer alıyor, şöhret alıyor. Gülseren kimdi? Biz tanıyor muyduk Gülseren'i?
Yok, tanımıyorduk.
Gülseren'i hiç tanımıyorduk.
Hayır, tanımıyorduk.
Tanır olduk.
Şöhret oldu.
Ha, derdi belki şöhret olmak değildir.
Belki sadece iyi bir yaşam sürmektir. Hmm. Belki öncesinde bunu konuşmuşlardır. Belki Mehmet Ali Erbil demiştir ki ya bak ben yalnızım ve hayatımda bir kadın olması gerekiyor. Bana bakacak, benim yanımda olacak, benimle sohbet edecek, benimle ilgilenecek bir kadına ihtiyacım var.
kırk yaş küçük bir kadınla ki Mehmet Ali Erbil'in e, kültür, birikim, yaşam deneyimini hepsini toplarsan ve yaşı da gereği sanat dünyasında önemli bir ismi.
Evet, evet.
E, kendisinden kırk yaş küçük, henüz hayatının bağrında kişiye ne kadar sohbet edebilir? Ne kadar iletişim kurabilir? İletişimcisin.
Aynı dili konuşmayacaklar. Bu kesin. Aynı dili konuşmayacaklar ama Mehmet Ali Erbil için aynı dili konuşması bence e, çok burada önemli olmasa gerek kanımca. Çünkü o enerjisi yüksek.
Hı hı.
Mehmet Ali için eller kollar çalışsın yeter.
O ener- ya o enerjisinin ona iyi geleceği, yani çok e, abartılı bir yorum olduğunu düşünmüyorum. Eminim ki izleyenler de aynı şeyi düşünüyor. Şimdi belki Mehmet Ali Erbil'in dünyasında e, ondan onun yaşına yakın, beş yaş küçük diyelim ondan ya da ya da on yaş küçük ya da aynı yaşta ya da belki üç beş yaş büyük, e, ona iyi gelmeyecek.
Ya da on yaş.
Enerjisi iyi gelmeyecek hmm. belki. Yani az önce söylediğim şeye geliyoruz.
O şöhret ve tanınmışlık alıyor, o da enerji alıyor.
Ya şey
Karşılıklı alışveriş bu.
alışveriş.
Gençlik enerjisi alıyor.
Gençlik aşısı, evet.
Ya şey, ama ben neye üzülüyorum biliyor musunuz?
Neye?
Hem cinslerimin bu kadar küçük yaşta kendilerini e, ruhlarına büyük, bedenlerine büyük bu elbiseleri giyinip böyle bir yaşam şeklinin içine girip sadece şöhret, iyi para kazanmak, kazanmak demeyelim, e, kazanmak diyelim, orada da bir kazanım söz konusu. E, iyi bir hayatın içinde yaşama derdi içine girip aslında çok büyük travmalar yaşıyorlar biliyor musunuz? yirmili yaşlardaki bir genç kızın bu kadar yaşı büyük bir e, insanla ilişki yaşaması bence çok büyük bir e, travma.
Yani Gülseren'in travma yaşıyormuş gibi bir hali yok.
Ama şu an için
Ama bu da bir travma.
Sonrası belki.
mutlu.
Bence şu, bu haller de bir travma.
Şu an için. Ha, olabilir.
Yelda e, böyle
Mış gibi yapıyor olabilir.
Evet.
çok genç bir kıza da ara, kendisine otuz yaş büyük bir sevgilisi vardı. Sorduğumuzda şöyle dedi. Yaşıtlarımla bir yere gidiyorum. Hadi canım kendi hesabını öde. Hadi beraber ortak tatile gidelim. Ama benden yaşça büyük sevgilimde hiç bunu yaşamadım.
Bonkör.
Beni el üstünde tutuyor. Bir dediğimi iki etmiyor. Onlar da bu noktaya gidiyorlar.
Kriter bu mu yani?
Kriter sorduğumuzda bu geldi.
Evet, Mehmet Ali Erbil sevgilisi Gülseren Ceylan'ın kendisinden ev istediği iddiasıyla ilgili neler söylüyor? Olur mu, Hürriyet'e konuşmuş İsmail Bayrak. Olur mu öyle şey? Ben emlakçı mıyım?
Doğru söylemiş.
Arkadaşı ev alacaktı.
Doğru.
Yardımcı olmak için onlarla beraber ev baktım. Yalnız öyle taktikler de vardır biliyor musunuz?
Nasıl?
Yani Arkadaşım ev alacak, ev bakacak. Gel, gel beraber bakalım. Belki senin de böyle içine bir düşer, böyle aklına düşer.
Ha, arkada
Bana da oradan bir ev düşünürsün falan. Kuyumcuya götürürsün sevgilini. Dersin ki e, işte bizim arkadaşın çocuğunun sünneti var ya da birinin düğünü var falan. Oradan da ay bu yüzük çok güzel falan. Ha?
Evet, doğru
var böyle
Yok mu
söylüyorsun.
taktikler.
öyle?
Evet var, doğru.
Ama ev söz konusu olduğunda bundan on yıl öncesine, hatta on yıla gitme, bir yedi sekiz yıl öncesine kadar evet zengin bir takım iş adamları, iş insanları böyle şarkıcı, ünlü, şöhretli sevgililerine ufak tefek bir artı bir, iki artı bir gittikçe düştü çünkü.
Evet.
Ev alırlardı.
Gittikçe düştü. Eskiden yalı malı veriyorlardı.
Ondan sonra tabii tabii yalı, deniz manzaralı ev.
Şimdi altmış beş metrekarenin içinde
Tabii.
Şimdi, şimdi bitti o işler.
sıkışıp kalıyorlar.
Bitti.
Ha.
Mehmet Ali Erbil ne diyor başka? Arkadaşı ev alacaktı. Yardımcı olmak için onlarla beraber ev baktım. Zaten birlikte yaşıyoruz. Ev alma durumu yok. Ucundan bile yok. Ben ancak çocuklarımın annelerine ev alırım diyor. Mehmet Ali Erbil bu konuda yalan söylemiyordur.
Of.
Çünkü Mehmet Ali Erbil çok zeki bir adam.
Doğru.
Hiç şüphesiz,
Çok.
Saf bir adam değil.
hiç şüphesiz.
Kimse ona öyle ev alacağım bilmem ne gel falan girmez o işlere.
Hiç değil. Gülşen, bu zamanda da haklı değil mi?
Çok
Şimdi
Çok haklı.
haklı. Niye alsın?
iki aydır, bir aydır tanıdığı bir genç, güzel, hoş bir kıza niye ev alsın? Böyle bir zamanda.
Yani
Hadi bırak böyle bir zaman, daha önceki zamanda da niye alsın? Eski zamanlardaymış gazinoya çıkan böyle az solistlere, iş adamı sevgilileri böyle yalı aldım, kat aldım, yat aldım. Bitti o dönem, geçti.
geçti ama çok e, güzel bir açıklama yapmış Mehmet Ali Erbil. Çünkü niye alsın?
Niye alsın yani?
Evet, evet.
Çocuklarımın annelerini çocuklarını alır yani.
Ne, ne, ne münasebet. Evet ama karşı tarafın, işte ona üzülüyorum.
Peki Yelda, şunu merak ediyor musun? Pazar günü niye ayrıldılar? dört saatlik krizin nedenini merak ediyorsan haberimiz gelsin ekrana.
Tahmin ediyorum ama biz izleyelim.
Ben onun ilişkisine nasıl saygı duyuyorsam.
Mehmet Ali Erbil'in kendisinden kırk yaş küçük sevgilisi Gülseren Ceylan'a evlilik teklif etmesi sonrasında hem çocukları Ali Sadi ve Yasmin Erbil'in hem de eski eşleri Muhsine Şehnaz Kamiloğlu ve Tuğba Coşkun'un evliliğe karşı çıktığı öne sürülmüştü. Ünlü şovmen bu vetoya kayıtsız kalmayıp müstakbel eşine konuyu açtı, açtı açmasına ama bu kez o zaman ayrılalım jestiyle karşı karşıya kaldı. Yaşanan krizin ardından iki isim birbirlerini takipten çıktı, ilişkiye dair fotoğraflar silindi. Ayrılık yalnızca dört saat sürdü. Müstakbel eşinin jesti karşısında Mehmet Ali Erbil geri adım attı. Ünlü şovmen iddialara göre çareyi evlilik sözleşmesi yapmakta buldu. Mehmet Ali Erbil'in bu teklifle ailesini ikna edeceği öne sürüldü.